Gazeteci Nagehan Alçı ve Rasim Ozan Kütahyalı'nın tartışmalı boşanmaları sonrası Alçı'nın son açıklamaları gündem oldu. Rasim Ozan Kütahyalı'nın sen beceriksizsin, aptalsın, gerizekalısın diyerek kendisine hakaret ettiğini belirten Alçı, ortak hesaplarının boşaltıldığını söylemişti. Alçı yaşadıklarını şöyle anlatmıştı. Ben kaç gece Rasim'in öfkesini yani dinmiyor, elimde bıçakla salonda bana bir şey yapmasın diye beklediğimi biliyorum. Bağırıyor, kapıları çarpıyor, çocuklar uyanmasın diye aşağıdan sakinleştirmeye çalışıyorum. Korkudan uyuyamadığımı biliyorum. Rasim hukuk tanımaz, nafaka ödemiyor, hacize koyuyorsun, Rasim haciz falan da takmıyor. Herkese borçlu, herkese davalık, her şeyi aldı. Bir gün bana kızdığı için çocukları televizyon karşısına oturtmuş. Benim kötü göründüğüm bir yayını açıp, çocuklar anneniz bu kadar çirkin ve şişmandı. Anneniz benim sayemde var oldu demiş. Alçı'nın gündem olan açıklamaları sonrası Rasim Ozan Kütahyalı gerçek gündeme konuştu. Nagehan beni kurşun yağmuruna bile tutsa iki çocuğumun annesi, aleyhinde tek kelime etmem diyen Kütahyalı, Alçı'nın açıklamalarından sonra sürekli arandığını söyledi. Kütahyalı şöyle konuştu. Kafamı kesseler Nagehan aleyhinde konuşmam. Prensip kararım bu. İki çocuğumuz var. Şu an benim yanımdalar. Birlikte çok güzel vakit geçiriyoruz. Ben bu mesuliyetsizliği onlara karşı yapamam. Onlar artık on bir yaşında oldu. Her şeyi okuyabiliyorlar, izleyebiliyorlar ifadelerini kullandı.